Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başlamadan önce izleyenlerin çok büyük bir kısmının hala abone olmadığını hatırlatmak isterim. Abone olmayı unutmayın. Öncelikle Yalı Çapkını dizisi 8 bölüm sonra sezon finali yaparak 3 aylık bir süreliğine ekranlara veda edecek. Bu bölümde ölüm konusuna ve Saffet Ağa'nın yanında silah taşımadan dışarıya çıkmadığına vurgu yapıldı. İlerleyen bölümlerde ki sezon finaline de çok az kaldı. Sezon finalinde büyük bir olay olması gerekiyor ve bu büyük olay Saffet Ağa'nın silahını çekip birini vurmasıyla gerçekleşebilir. Zaten Saffet Ağa ve ailesinin diziye dahil olmadaki tek amacı intikam almak. Bu öldürülecek olan kişinin ya da silahla vurulacak, yaralanacak olan kişinin başrollerimiz olan Ferit ve Seyran ya da Abidin olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Abidin Suna'ya en ufak bir kötülükte kendimi önüne atarım tarzında bir şey söylemişti. Burada da ölüm vurgusu yapılmış gibi geldi bana. Önceki videolarımda Saffet Ağa'nın oğlu Tarık'la Seyran'ı evlendirmek isteyeceğini söylemiştim. Bunun bu kadar hızlı gerçekleşeceğini beklemiyordum. Bu yüzden Seyran'la Ferit'in aralarının düzelmesi de ertelenecektir. Tam olarak 29. bölümde araları düzelmese de 30. bölümde araları düzelecek ve eski hallerine tekrar geri dönecekler. 28. bölümde Ferit odada yalnızken Seyran'ın resmini çizdi. Seyran'ın cümleleriyle konuştu ve annesine Antep fıstığı dedi. Resmen Seyran'ın ruhunu yaşatmaya çalıştı. Bu arada Ferit'in direksiyona sağ eliyle vurmasını, bazıları Seyran'ı vurmak için kaldırdığı eli cezalandırdı şeklinde yorumlarken bazıları da gidelim demek için uzattığı eli cezalandırdı şeklinde yorumlamış. Siz ne düşünüyorsunuz? Yalı Çapkını dizisinin bayram arası vermeyeceğini de bildirmek isterim. İzleyenler için de çok güzel bir haber oldu bu. Haftalardır Seyran'ın ne hissedeceğini umursamadan Pelin'i yalıya getiren Ferit, bu bölüm bitti dediği karısının Pelin'in yalıya geldiğini duyarsa çok üzüleceğini biliyor. Yani Seyran yokken bile sanki varmış gibi bir hassasiyetle yaklaşıyor. Bu bölümde Ferit'in gelişimini çok net bir şekilde gözlemleyebildik. Seyran ve Ferit'in ayrılığı beklediğimizden uzun tutulmuştu ve izleyenleri sevindirecek bir haber geldi. 30. bölümde Seyran ve Ferit kavga edecekler. Daha sonrasında kavgalarını bitirip birlikte olacaklar. Aslında bu onların ilk birlikteliği sayılabilir. Çünkü bir öncekinde Seyran Ferit'e güvenmiyordu ve geri çekilmişti ve aşk itirafı da yapmamıştı. Ama artık Seyran'dan da aşk itirafını aldık ve aralarındaki ayrılık uzun sürdü. Birbirlerini çok özlediler. Özlemlerini de bu şekilde gidermiş olacaklar.
Bir birliktelik var, bir ilişki var.
Eğer Seyran yalıya geri döndükten sonra aralarında en ufak dahil bir kırgınlık varsa bu sahneyle beraber hiçbirinden eser kalmayacak. Hatta bu sahneyle beraber eskiye tamamıyla geri dönüş yaşanacak. Bu arada bu sahnenin yalıda gerçekleşip gerçekleşmeyeceği daha kesin değil. Yani başka bir yerde de gerçekleşebilir. Çünkü bir önceki sahne dağ evinde çekilmişti. Birliktelik gerçekleştikten sonra Ferit sürekli imalı imalı konuşacaktır. Dolayısıyla Seyran'ı da utandıracaktır. Kavga sahnesinde ikisi de seslerini çok yükseltecek, karşılıklı bağırıp çağıracaklar. Daha sonrasında birlikte olacaklar. Yani kavga sahnesinden sonra gerçekleşecek. Haberin sahibi canlı yayında bunu paylaştı ve daha fazla da detay aktarmadı. Peki siz bu sahnenin yalıda mı gerçekleşmesini istersiniz yoksa başka bir yerde mi? Yorumlarda düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bu videoda da söyleyeceklerim bu kadardı. Abone olup yorum yapıp destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.